Evet, herkese selamlar. Gündem Arası programıyla karşınızdayız. Bu hafta ortasında da tabii ki önemli gündemler var. Bir ara bir duyuru geçeceğim ama öncelikle gündemi konuşurken o duyurumu sona saklamak istiyorum. Tabii ki Colendi Menkul Değerler üzerinden bir duyuru geçeceğim sizlere. Evet, öncelikle Sadullah ve Artunç Bey hoş geldiniz diyorum. Genel olarak piyasaya baktığımızda altın tarafında ve kriptoda yukarı yönlü hareketler varken attığımız başlığa istinaden borsa üzerinde neden bir baskı var? Biraz daha buna değineceğiz aslında. Sadullah daha detaylı bilgileri verecek. En azından teknik tarafta seviyeleri de bize iletecek. Bankacılık endeksinin biraz burada pozitif ayrıştığını görüyoruz. Ama piyasa neleri fiyatlıyor? Bunların cevabını sormak istiyorum. O yüzden buyurun efendim.
Evet. Şimdi biz her gün yani her yayında daha doğrusu hem kendi pozisyonumuzu hem ne düşündüğümüzü ve o düşündüğümüze göre pozisyon aldığımızı ifade ediyoruz. Dolayısıyla yayınları izlerken veya birisini değerlendirirken bence bu performansla değerlendirmek lazım. Şimdi mesela ben geçen gün bir IT'ci arkadaşımla şey yaptım, bir sohbet ettim. Orada işte at yarışı yorumcuları varmış. At yarışı yorumcularının geçmişe dönük attıkları kuponları ve o kuponların başarı oranlarını ölçmüşler. Başarı oranı %8 çıkmış. Yani bir daha söylüyorum, %8. Şimdi herkes her şeyi biliyor. Herkes her şeyi anlatıyor. Ben öyle dedim, öyle oldu, böyle dedim, böyle oldu diye anlatıyor. Dolayısıyla hani bu işin İngilizcesi I put my money where my mouth is diyorlar. Yani ben ne söylüyorsam onu yapıyorum şeklinde değerlendirmek lazım. Biz yılbaşında ne yaptık? Yani hani kayıtlarla ve şahitlerle sabit olduğu için bunu söylüyorum. Berna ile Aralık'tan beri, Kasım değil mi? Kasım'dan beri yayın yapıyoruz.
Evet. Evet, Kasım ayından beri.
Kasım ayından beri. Şimdi ne dedik? Türk lirasında büyük oranda durmak lazım dedik. Yani portföyünüzün %80'i, 90'ı, hatta hepsi bizce Türk lirası olabilir dedik. Bir, bunu söyledik. İki, burada büyük oranda hisse senedinde bulunmak lazım dedik. Döviz bulunduracaksanız da büyük oranda altın bulundurmak dedik. Genel olarak bizim yatırım önerimiz buydu. Sonra hisse senetleri tarafında Bakın faizler çok yükseldi. Dikkat etmek lazım. Sektör seçmek lazım. Hatta hisse seçmek lazıma kadar geldik. Ki Eylül ayına başlarken de dedik ki ya borsa aşağı yukarı dibini buldu. Belli satışların ardından dibini buldu. Hatta İbrahim %2-3 daha aşağı gelebiliriz demişti. Evet dedik, bu da olabilir ama yavaş yavaş pozisyon alınabilir. Gerçekten de 200 günlük ortalamasına geldi hisse senetleri. Oradan bir alış geldi. Varlık fonuyla geldi, onunla geldi, bununla geldi ama bir alış geldi. Şimdi diğer yatırım araçlarına bakıyoruz. Türk lirası ayda %4 getiri sağlıyor neredeyse. Hala %50'nin üzerinde bir mevduat getirisi var. Altın derseniz, altın yurt dışı hisselerin herhalde getirisinin üzerinde bir getiri sağladı. Dolar bazında %25'lere geldik, hala rekorlar kırıyor. Ben Fed'in faiz indiriminin ardından altında bir realizasyon olması ihtimaline karşı bunun bir alış fırsatı olacağını ben hep altın alırım demiştim. Gerçekten de altını almamdaki neden de altının enflasyonla mücadelede bir miktar Fed'in ara vermesinden kaynaklanacağı ve ardı ardına faiz indirimleri yapmasından kaynaklanıyordu. Bu beklentimden bugün S&P'den de böyle bir açıklama var. Fed'in ardı ardına faiz indirimleri yapacakları bekleniyor. 50 baz puanlık faiz indiriminin ardından faiz indirimleri devam edecek düşüncesi var. Şimdi altın bence devam. Türk lirası bence devam. Geliyoruz zurnanın zırt dediği yere. Hisse seçmek çok zor dedik.
Evet.
Ama 200 günlük ortalamadan da döndük. Borsa artık dibini buldu dedik. Borsanın dibini bulması bize bir şeyi değiştirmiyor. Bize trend lazım. O trend de bence endekste kolay değil. Her ne kadar endeks dibini buldu desek de gidecek kağıtları almamız lazım. Gitmeyecek kağıtlarda durmanın bir anlamı yok. Ama ortaya çıkan tablo şu ki Türkiye enflasyonla mücadelede gerçekten kalıcı ve büyük bir başarı elde edemeyecek. Neden? Çünkü yapısal reformlar konusunda kim eğer çıkarına ters bir şey oluyorsa onu engellemeye çalışıyor. Mesela hocam siz borsacısınız, bu kadar borsa anlatıyorsunuz, öneriyorsunuz, hisse söylüyorsunuz, paranızı buradan kazanıyorsunuz. Bu benim doğruları söylemem için bir engel değil. Borsaya vergi gelmeliydi. Kriptoya vergi gelmeliydi. Yani o zaman şimdi memurlara, işçilere, asgari ücrete yılbaşında yapılacak zammı da enflasyona göre yapmasınlar. Yani para kazanan zenginler vergi ödemiyor. Onların kripto vergisi, hisse senedi vergisi ötelenebiliyorsa o zaman asgari ücret de ötelensin diye düşünüyorum. Şimdi bunu tabii bir kenara koyalım. Bunun bizim açımızdan ne önemi var? Hisse senetleri piyasasında bir yükseliş görüyoruz. Ben orada da borsa yükselecekse banka hisseleriyle yükselecek demiştim. Son BDDK düzenlemeleri, son Yurt dışından bir miktar para akışı, tahvile falan banka hisselerine bir alış getirdi. Ben hala o noktadayım. Borsada Kasım'daki faiz indirimini gördükten sonra belki biraz daha bir yükseliş görebiliriz. Ama esasen ekonomiyi stimüle edecek düşüşler gelmeden borsada endeks bazında bir hareket görmeyiz. Ben altın ve TL'de kalmanın hala doğru bir seçenek olduğunu, hissede ise doğru hisseyi bulmanın çok ama çok önemli olduğunu bir kere daha altını çizeyim. Endeks bazında herhalde çok dikkatli olmak gerekiyor.
Evet, teşekkür ediyorum. Peki Sadullah, biz aslında dün program yaptık seninle ve hisse sizden, yorum bizden programıyla birçok da güzel detay verdin bazı şirketler hakkında. Dilersen Artunç Bey'in sözünün üzerine de burada hisse bazında bakacak olursak piyasadaki fiyatlanma nasıl şekilleniyor ve nelere dikkat edilmeli ve teknik seviyelerde neler var?
Evet, dün bir haber geldi. Hem enflasyon muhasebesi hem vergi konusu. Oraya ben de bir şey söylemem gerekiyor sanırım. Sabah Bloomberg'deydim. Orada da benzer bir şey söyledim. Vergi konusunda Artunç Bey'in görüşüne katılıyorum. Bence iyi bir fırsattı. Bu fırsat tepildi. Gelebilirdi bu kadar gündem olduktan sonra. Bu kadar gündem olduktan sonra bunun masadan kalkması da uzun bir süre daha gündeme getirilemeyeceği anlamına geliyor bence. O anlamda ben burada kazançlar üzerinden özellikle hatta reel kazançlar üzerinden vergi alınabilecek bir sistemin bu sermaye kazançlarında bence makul olabilirdi diyelim. Piyasa bunu zaten sabahki alışların ana sebebi buymuş diye yorumluyoruz aslında. Gelinen noktada baktığımızda bankacılık hareketi yine bu dipten dönüşte biraz öne çıktı. Geçen haftaki yükselişi. Dün de yine baktığımızda endeks yükselişini öncülük ediyor ama banka bölü sanayi rasyosu hala 4 ay önceki seviyelerinde. Biz bu rasyoda önemsediğimiz bir aralık var. 1.10-1.15 bölgesi, bunlar 2002'de dibine geliyor aynı zamanda. Bu bölgelerin aşılıp aşılmayacağı, bundan sonraki endeksin bir sonraki trendinde bankaların öncü olup olmayacağını gösterecek. Bu bizim için önemli. Şu an bunun net bir cevabı olmadığını söyleyebilirim. Ancak dün Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Bey'in enflasyon muhasebesiyle alakalı sene sonunda yeniden bir güncelleme yapacağız, yani değerlendireceğiz açıklaması bizde biraz bir soru işareti yarattı. Bunu piyasa için yapmıyorlardı tabii ki ama sonuçta enflasyon muhasebesinin tek ilgilisi burada Borsa İstanbul'daki hisseler değil. Yani burada muhasebe sektörü, denetimciler muhtemelen bu tarafta o bir görüş alınacak. Bu seneye uygulanmayacaksa eğer ki işte sermaye şirketi, finansal şirketler seneye başlayacak, bankalar, sigortalar vesaire. Bankacılık tarafındaki hareketi biraz daha anlamlı bulabilirim. Eğer bankalar seneye politika faizi 20 puan aşağı geleceği senaryoda enflasyon muhasebesi uygulamayacaksa bu ciddi anlamda bir reel anlamda öz kaynak karlılığı yazacakları anlamına gelir çünkü.
Bu önemli olacak. O sürece kadar da ben yine dediğim gibi banka bölü sanayi rasyosunu takip ederek buradaki başrolün kim olacağının bu bölge, bu bant aralığında bir süre daha 1.10-1.15 bölgesi arasında banttaki rasyonun hareketini izlemek gerektiğini düşünüyorum. Genel itibariyle bu başlıktaki konulara gelirsek biz Artunç Bey'le biraz ayrışıyoruz altın konusunda. Benim gerekçelerim şu, ben altına kısa vadeli değil, ben de uzun vadeli olarak yükselişler satış fırsatıdır diyorum. Amerikan 10 yıllık tahvil getirileriyle ons altın arasında biliyorsunuz yüksek oranda bir ters ilişki var. Ancak bu ilişki son 2 senedir çok çalışmıyor. Altın muhteşem bir getiri yarattı. Fed faiz artışlarına başladığında 2022 Mart'ında 25 baz puanla başlamıştı. Hatta Powell Rusya-Ukrayna savaşından dolayı 25 yaptık, yoksa 50 yapacaktık demişti. Sonra 50, sonra da 4 tane 75 baz puan izlemiştik ve 1,5'lardan %5'lere giden bir bu süreçte Amerikan 10 yıllık tahvil getirileri oldu. Bu süreçte ons altın yükselişine devam etti. Yani 2000'lerden 2600'lere doğru. Bunu dönem dönem jeopolitik riskler etki etti. Dönem dönem işte şey tarafındaki, yani parasal bolluk tarafında bilanço küçülmenin yavaşlaması işte gibi gerekçeler eşlik etti. Çin'in çok yoğun tahvil alımı, altın alımı, Çin Merkez Bankası'nın Amerikan tahvilleri yerine altın tercihi bunda önemli rol oynadı. Bundan sonraki süreçte de bence özellikle Amerikan başkanlığı seçimlerinin ardından küresel piyasalarda, daha doğrusu dünyada jeopolitik riskleri azalmasına yönelik gelişmeler, örnek veriyorum Rusya-Ukrayna savaşının bitmesi, bir başladığındaki fiyata bakın neler olmuş, bir de bittiğindeki fiyat, bu savaş biterse neler olur ons altın tarafında. Bence bunu iyi değerlendirmek lazım. Yine son dönemde Biden'ın açıklamaları var. Orta Doğu tarafındaki çatışmanın bitirileceğine yönelik. Bence bunlar ons altında ciddi anlamda aşağı yönlü riskler. Birçok gelişmenin, daha doğrusu faiz indirimleri, faizler artarken bir senedir faizlerin ineceğini bekleyen piyasa ons altın tarafına bence olumlu yansıdı. Dolayısıyla burada ons altında bence yukarı yönlü hareketler, özellikle işte 2650'lere kadar geldik. Bundan sonraki her yükseliş %5, maksimum %10 diyelim. Oralar olursa bile zaten bu müthiş bir hareket olur ama %10'luk bir yükseliş daha buradan ben orta vadeli biraz zor gözüküyor bizim hesabımıza göre. Bence ons altın tarafında kar alma noktasına yakınız diye düşünüyorum. Burada bence gümüş altın rasyosu, bitcoin altın rasyosu bence pair trade'ler için, altından iyi bir getiri elde edenler için bu seviyeler ardından altın almayı çok sağlıklı bulmadığımızı yineleyeyim. Oralar değerlendirilebilir. Altın, gümüş bölü altın, bitcoin bölü altın rasyolarında çok güzel dönüş sinyalleri var. Hisse tarafı içinde, endeks içinde 300 dolarlara doğru yeniden bir hareket içerisindeyiz. Biz sene başında zaten 320 dolar üstünü ben zor görüyordum. Hatta işte buna 50-500 baz puan geldiğinde Mart sonunda bundan sonraki süreçte yani endeks yukarı gittikçe bence risksiz tarafa doğru, mevduat tarafına doğru ağırlık arttırılmalı diyordum. Gelinen noktada 275 dolarlara kadar da düşüş oldu 345 dolardan %20'lik bir geri çekilme. Şimdi tekrar bence enflasyon verileri takip edilecektir. Son gelen veriler, daha doğrusu açıklamalar biraz hisse tarafı için pozitif. Ancak hala kısa vadede yeni zirve beklemek için beklemenin ben fazla iyimser olacağını düşünüyorum. Burada enflasyon verileri piyasada yeniden coşku yaratacaktır. Çünkü bu hem tahvil tarafına yabancının ağırlık arttırmasını sağlayacaktır. Bir tahvil rallisi yaşatacaktır bize. Merkez Bankası'ndan gelecek faiz indirimleri küresel yatırım bankaları da Kasım, Aralık ağırlıklı olarak Kasım beklerken Aralık bekleyen birkaç banka da var, BOFA başta olmak üzere. Bu indirim beklentilerini güçlendirecektir. Bence bu da ki işte önümüz şeyde Kasım'daki not artışından sonra bence çünkü S&P artık bunu dile getirdi hafta başındaki açıklamalarıyla. Bence biz de Aralık ayında eğer enflasyon Eylül-Ekim'de %1,5'lara yakınsarsa faiz indirim beklentileri önden fiyatlanarak piyasayı önden fiyatlayacaktır. Bu da seneyi daha iyi TL bazlı zirvelerde kapatmamızın katalizörü olacaktır diyebilirim.
Sadullah ağzına sağlık. Gerçekten bütün piyasadaki olabilecek her şeyi yorumladın.
Ben uzun konuştum galiba.
<laughs> Yani soracak soru bırakmadın diyebilirim yani. Tam şeyi hazırlamıştım kendime böyle altın bu seviyelerden alınır mı çok mu geç diyecektim ama zaten bunu belirttin. <laughs> O yüzden oradaki rasyoların da devamını söyledin. Şimdi o zaman geriye ne kalıyor? Şimdi buraya baktığımızda zaten hep ne konuşuyoruz? Buradaki işte Artunç Bey'le de Kasım'dan bu yana program yapıyoruz. Genelde belli dönemlerde işte burada portföy ağırlığı ne tarafta olmalı hep bunu konuşuyoruz. Peki yüzdelik olarak bu orana baktığımızda sene sonundan itibaren buradaki portföy ağırlığı değişir mi? Çünkü madem böyle uzun vadeli altın dediniz ama biraz orta vade içerisinde bir değişiklik görüyor musunuz? Bunu sormak istiyorum. Çünkü zaten halihazırda jeopolitik krizler devam ederken bir yandan birçok haber çıkıyor. O haberi anlık olarak fiyatlıyor piyasa. Ama genel olarak genel itibariyle baktığımızda da orta vadede bulunan çok fazla yatırımcı var. Onlar için de böyle orta vadeli bir ağırlık söyleyebilir misiniz?
Evet. Şimdi burada bence vadeyi söylemek önemli, seviyeleri söylemek önemli. Biraz önce Sadullah öyle yaptı. Yani dedi ki buradan bir %10'luk yükselişte falan ben kar alırım altında, onu bile beklemiyorum, çok muhteşem olur dedi. Şimdi çok hızlı bir yükseliş gördük altında. Yani Fed faiz indirdikten sonra düşecek diye bekleyenler açısından bu yükseliş sürpriz oldu.
Yani oraları da süpürüp yukarı gitti. Ne fiyatlaması bu? Fed daha fazla faiz indirecek fiyatlaması. Şimdi bu kadar sert hareketler olduktan sonra bir soluklanma ben de beklerim. Yani Çin'in bu son açıklamaları falan inanılmaz bir tabii yukarı hareketi beraberinde getirdi. Ben ama böyle sert hareketlerin ardından yani bu sene biliyorsunuz ben hani 3000 dolarlara falan gidebileceğimizi söylemiştim. Bu seviyeleri beklediğimi aktarmıştım zaten. Şimdi bu seviyelerde bir soluklanma olabilir mi? Olabilir. Bir geri çekilme olabilir mi? Olabilir. Bu sert olabilir mi? Olabilir haber dışında. Evet. Ama ben bunun da alış fırsatı olduğunu düşünüyorum. Yani onu bir kere ifade edeyim. Ben altının, bir daha söylüyorum, yükselmesinin arkasında öldürülemeyen enflasyonun olduğunu düşünüyorum. Yani Amerika'da hala yüksek bir enflasyon var ve Amerika resesyondan çıkmak için ya da girmemek için hızlıca faiz indiriyor. Ben bunun hep altını etkileyebileceğini düşünmekteyim de onu söyleyeyim. Yani kısa vadeli kar alabilirsiniz, bir kenara çekebilirsiniz. O seviyelere oturur konuşuruz. Hani cuma günü konuşalım mesela ama hani altında ben genel olarak ağırlığın devam edeceğini düşünüyorum. Jeopolitik riskler, işte savaş biter falan. Artık dünyada savaş bitmez yani. O bitse o başlar. O kolay işler değil onlar. Ondan sonra tabii ki haklısın, biterse başka bir şey. Yani o. Ama hani bitecek gibi durmuyor. Onu biterse bakarız ona. Onun dışında burada dediğim gibi enflasyon konusu çok önemli. Bence bu seçim yaklaşırken gördüğümüz rally biraz daha devam edecek. Ardından tabii seçime yaklaştığımızda bir kar realizasyonu göreceğiz. Yani Ekim ayına bir dikkat etmek lazım. Bu Ekim ayında borsalar falan bir abarabilir. Tamam mı? Yani Ekim ortasına kadar falan. Ondan sonra satışlar görebiliriz. Altında da, hisse senetlerinde de. Bu tabii satışlar bence alış fırsatı olur. Çünkü Amerika'da bu faiz indirimlerinin devam etmesi Amerikan borsalarını yukarı çekecek. Altını yukarı çekecek. Ve bence şu anda kripto da çok enteresan bir yere geldi. Ben altcoin'leri, onları bunları bilmem ama Bitcoin için bence bir buralardan da pozisyon alınabileceğini düşünüyorum. Sözün özü yatırım araçlarında tabii.
Tabii. Yani bir de kusura bakmayın, araya gireceğim sözünüzü destekle.
Buyurun.
Bitcoin'in biliyorsunuz teminata kabul edilmesine yönelik bir şey var şu anda.
Aynen.
Onayda bekleyen. Yani o da gerçekleşirse bence çok daha başka şeyler konuşulmalı artık Bitcoin için.
Tabii. Tabii. Yani Bitcoin zaten bir şekilde ETF'inin çıkmasıyla birlikte bir yatırım aracı oldu artık.
Tabii. Tabii. Artık bir sermaye piyasası ürünü oldu.
Şimdi bir de teminat olarak, tabii, teminat olarak alınırsa artık oraya daha fazla bir talep olacaktır. Ben parasal genişlemenin bu noktada riskli aktiflere, yani altını zaten yukarı çekti, hisse senetlerini tekrar yukarı çekiyor. Kriptoyu da yukarı çekebileceğini düşünüyorum. Yani portföy değişikliği sordun ya Berna. Türk hisse senetleri hariç pozisyonlar arttırılabilir. Yani TL'de durmaya devam, altında durmaya devam, Bitcoin'de pozisyon arttırılabilir.
Evet. Hı hı.
Altında bir miktar kar alıp Bitcoin'e koyabilirsiniz. Biraz önce Sadullah'ın da söylediği gibi hani gümüş altın rasyosuna baktığınızda ya da Bitcoin altın rasyosuna baktığınızda kısa vadede altında bir geri çekilme ama Bitcoin'de ve gümüşte bir yukarı yönlü hareket görebiliriz. Ama ben gümüşte birazcık hep şeyliyim yani <laughs> nasıl söyleyeyim, temkinliyim. Çünkü yani ekonomik aktivite yeterince hareketlenmiyor. Bu belki Çin'in son açıklamalarının ardından, teşvik paketinin ardından bir hareket görebiliriz. Ama benim favorim yine altın, ardından Bitcoin, Türk lirasına da kalmaya devam. Cuma günü bunu daha detaylandırırız. Cuma günü Gökhan Hoca mı oluyor yayında?
Evet, Cuma günü Gökhan Hoca var.
Tabii. Yani fed faiz indirimini zaten kabul etmişti ama belki yakalarsak bir iddiaya daha gireriz. Ne kazandık bilmiyorum ama bir şeyine girmiş miydik Berna bilmiyorum iddiaya. Girmedik galiba değil mi?
Yok, girmediniz. <laughs>
Olsun bakalım, belki gönlünden bir şey kopar Gökhan Hoca'nın Cuma günü. <laughs> Evet.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Ben hemen duyurumu geçeyim o zaman. Colendi Menkul Değerler olarak tabii ki işbirliğimizle ilgili de buradan bilgi vermek istiyorum. Zaten hisse alım satımı işlemi yapıyorsanız virman yaparak da Colendi Menkul Değerlere geçiş yapabilirsiniz. Hem e-şube üzerinden hem iş ortağımız Paysev üzerinden bu gerçekleşebilir. Şimdi yeni bir iş ortağımız MoneyPay var. MoneyPay uygulamasını kullanıyorsanız artık favorilerim kısmına ilk girdiğiniz anda Borsa İstanbul sekmesi var. Orada yuvarlak olarak hisse alım satım işlemi için Colendi Menkul Değerler aracılığıyla bu işlemi hızlı bir şekilde artık gerçekleştirebiliyorsunuz. Hatta çeşit çeşit kampanyalarımız oluyor. Bu kampanyalardan biri de hemen söyleyeyim size. Zarar ederseniz komisyon yok şeklindeydi ve buraya baktığımızda son bir sonraki ay için bununla ilgili bir komisyon ödemiyorsunuz. Kampanya bu şekilde. Bununla ilgili de gerekli detayları mutlaka colendimenkul.com üzerinden alabilirsiniz efendim. Bunun da bilgisini geçmek istedim sizlere. Çok teşekkürler. Evet, yavaştan programı sonlandıralım dilerseniz.
Peki efendim, teşekkür ediyoruz. Sağ olun, ağzınıza sağlık.
Haftaya görüşmek üzere.
Size sağlık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.